Hmm, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Among Us oynuyoruz. Evet arkadaşlar, Among Us oynayacağız. Ne alayım acaba? Polis şey aldım. Arkadaşlar ben bu tablette yemin ediyorum en az elli maç girdim. Ve kaç kere impostor oldum biliyor musun? Bir. Evet bir. Yami olabilir, korkuyorum. Birisi ortaya bastı direkt. Bana Enes öldü direkt. Aa, iki kişi öldü. Yeni başladık oyuna. Oyundan çıktılar bence. What? Aa, dur kendimi yapıyorum. Ben Case diyorum, daha yeni öldürmüştür direkt. Case oyundan mı çıktı? Hı? Skip yapsan ya. Benim skip yapmıyorum. Hadi öylesine bir kick yapayım. Hatta vazgeçtim. Birisi bir de bana veriyor. Mal ya. Hey, bir şey yaptım sanki ben. Bu arada bir arkadaşımız bana yazmış ki selam, severek izledim, kanalına abone oldum, sen de bana olur musun demiş. Sen birazdan abone olacağım. Böyle yorumlar yazın, videoya çıkarsınız. Bir yorum daha gelmişti. Onu söylerim. Onu gösteririm. Ama hiç canım istemiyor. Ama boşver, gösteririm sonra. Biraz korkuyorum. Elektrik odası en korktuğum yer artık ha. Ay. Bir sürü kişi var. Şu anda orada tek kaldım. Aa yok, birisi orada gitmiş. Şu an çok korkuyorum elektrik odasına. Direkt birisi gelirse, katil olursa bir de öldüm direkt. Görevleri hiç yapmıyor bizim takım. Korkuyorum, tekim. Hiç iyi bir yerde değilim. Ah, şurada bir görev daha varmış. Ah! Adam çok korkuttu. Evet doğru. Güzel. Ee, elektrik odasından geçiyorum. Ay. Aa, kapıları kapattı adam. İçimden de öyle bir şey düşünmüşüm. Şu anda çok tehlikeli bir yerdeyim. Herkes geçiyor buradan. Ama kimse gelmedi. Çok şanslıyım.
Ama okulun... Aa, birisi öldü. Kim ölmüş? O bir sürü kişi öldü. Çok akıllı biri. Ben valla Yami diyorum ben. Ama biraz yapmayayım ki hemen bana yaparlar sonra. Ver yazacağım. Ver. Kim? Ani mi? Ne diyorsunuz ya? Green falan. Bence de green. Bence de green. Evet, green'e verin. Ben green tahmin ediyorum. Oh. Oh. Hadi white. Green. Yes. Hatta dur. Ya, hadi yap white. Hadi. Ne oluyor? Green. It's it's green by the way. It's black mı? Mal, o adam bana oy verdiyse. No. Me. Şimdi herkes black mi yazacak? Herkes Yami'ye verdi. Bir kişi bana verdi. El Yami'ymiş. O ben Yami'nin yanından geçmiştim. İlk başta videoyu geri alın. İlk başta maça girdiğimde Yami'nin yanından geçmiştim. Çok o ilk öldürmemiş beni.
Discover a better drawing experience in Clip Studio Paint. Clip Studio Paint offers a natural, realistic.
Arkadaşlar sana katil ol olursam what the hell yani. Bu arada kötü bir şey demiyorum. What the hell kötü bir şey değil. What the işte o diğer kelime kötü oluyor. Public. Ben çıkmak istiyorum. Tamam, geliyorlar. Vay. Bir dakika, ben bir şey yazacağım. Geri geldik. Aa! Senin ağzına. Abi ya hiç. Ben neden az önce oradaydım? Dur. Dur. Şurada da bir görev var.
Lan! Mavi kimdi lan onun? Ana. Abi ya. Ama on beni görmeniz lazım. Şurada birileri vardı. Beni nasıl görmediniz? Evet. Olive, Olive, Olive. Mahvedin onu. Ver demeyin. Olive lan mavi. Ha, ben oyları versinler geliyor. Geliyorum. Evet arkadaşlar. Neredeyse her haricinde herkes oy verdi. I'm not imposter. Yukarıda ya herkes skip yapmış. Versenize. Allah'ım, ben görev yapacağım. Dur. Elektrikala gidelim. Geldik bile. Benim umurumda değil. Ben zaten yapamıyorum. Ben şuraya gideyim. Abi sizin mallar ya. Görev yapsanız abi ya. Oğlum düzeltin ha. Şuraya bakıyorum. Tabii. Öf. Hadi görev yapın. Çok az görev yapmışız. Yukarıda ne oldu? Ha, kırmızı ölmüş. Cat de ölmüş. Ay, yemin ediyorum mavi. Bak blue. Blue lan blue. Ben yine oyun versinler geliyorum. Ben beni görmüyorlar. Geldim arkadaşlar. Sahneyi görüyorsunuz. İnşallah herkes maviye vermiştir. Hadi. Ya ona neden veriyorsunuz? Bir de diğer ölmüş hayalet de purple diyordu. Aa, benim daha görevlerim varmış. Ben şu maviyi takip edeceğim görevleri bitirdikten sonra.
O mavi katil. Ah. Ah, bu muydu? Güzel. Şimdi maviyi bulalım. Şu kamera odasına bir gireceğim. Neyse. Ah. Ama şu mavi değil. Ee, açık mavi değil. Aa, bu. Şuradan çıktı. Lan. Blue, blue. Şuradan çıktı. Yüzde bir milyon. Blue. Gördünüz mü? Bak. Like. Ya kafayı mı yediniz? Görmediniz mi kamera odasında diğerleri ya? Bunlar kafayı yemiş. Ver Filisler. Arkadaşlar videoyu durdurmam lazım. Görüşürüz arkadaşlar. Video bitiyor. Bak Olive'ye verdiler bir de. Adamsınız. Şimdi göreceksiniz bakın Olive diye. Kazandık bak. Görüşürüz. Bay bay.